Evet, yepyeni bir P U B G Mobile bölümüne hepiniz tekrardan hoş geldiniz, sefalar getirdiniz aslan kardeşlerim. Bugün neredeyiz? Yine yan hesabımızdayız. Bugün yine bir harika video çekmek için arkadaşlar ön hazırlıklarını yaptım. Geçenlerde Totem Mine ile bir video çekmiştim arkadaşlar. Mine'nin arkadaşlarını trollemiştim. Gerçekten eğlenceli, komik bir video olmuştu. Bugün de yine o kontentli bir video çekeceğim. Vilma diye bir tane kardeşimiz var arkadaşlar. Bundan iki üç ay önce bir otomatik eşleşmede tanışmıştık bu kızla. O videoyu izlemiş. Dedi benim dedi iki tane dedi arkadaşım var dedi. Aynı Mine'nin arkadaşlarını yaptığın gibi dedi. Gel dedi bugün dedi bizim dedi arkadaşlarımızı troller miyiz dedi. Dedim sıkıntı yok baba, hallederiz. Yan hesabıma geçtim arkadaşlar. Eğlenceli komik bir video olacağına inanıyorum. Arkadaşlar ülkece, dünyaca böyle çok zorlu bir dönemden geçiyoruz. Bu videoları sizlere böyle gülmeniz için, eğlenmeniz için atıyorum. Yani bu tarz videolarda yüzünüzde az bir şey bile güldürebiliyorsam ne mutlu bana arkadaşlar. Umarım eğlenirsiniz, keyif alırsınız. Ben şimdi Vilma'nın bana istek atmasını bekleyeceğim. O arada da siz de like atarsanız sevinirim canlı yediklerim. Vallahi beğeni çok önemli. Emek veriyoruz. Emeğe saygı, bir tane beğeni. Başka bir şey de istemiyorum sizlerden.
A few moments later.
Vilma istek attı. Ortam hazır demek ki. <clears throat> Vilma kız.
Hoş geldin Orhan.
Hoş buldum. Ne örüyorsun kız?
İyi, nerelerdesin sen? Yoksun çoktandır.
E, komşu fifi şifresini değiştirmiş kız Vilma. Ben giremiyorum P U B G'ye. Bugün sil süpürden kazıdım. İki çikolata internet çıktı. Öyle girdiydim bir.
E, çok iyi. Allah kahru bela komşu.
He.
İnternetin selam vermeye yetmiyor mu?
Efendim?
İnternetin selam vermeye yetmiyor mu? Burada bir tek Vilma yok.
Selam verme. He, evet, selamünaleyküm arkadaşlar. İyi oyunlar. Bunlar kim Vilma kız?
Ve aleyküm aleyna ve selam.
Aleykümselam.
Şey, onlar da benim arkadaşlarım ya. Orhan, Yasin, Yas, Orhan, Sinan.
He. He, me memnun oldum arkadaşlar.
Tanıştırayım.
Selamünaleyküm. Ee Vilma sen ne yapıyorsun?
Mem- Biz de memnun olduk, hoş geldin.
Eyvallah, biz de memnun olduk.
İyi ya, ne yapayım, ben de görev yapacaktım. Bizim çocuklara söyledim, tamam dediler.
He.
Dört kişi olursak daha kolay biter diye düşündüm. Seni de çağırayım dedim. Yardım edersin diye.
He be e, ederim bir dene ederim. Fazla internetim yok. Bir, bir oyun oynayacağım, çıkacağım, sonra gideceğim TikTok'ta video izleyeceğim.
Ya tamam o zaman.
He.
Tamam.
E başlat. Ya bunlara gerek yok istesen.
Tamam.
Bunlar çıksa ne gerekirse ben tek başıma hallederim ya. Bunlara gerek yok ki.
Burası karışacak, vaziyet alın!
Arkadaş bizi turist zannetti herhalde. Bizim maketimiz bile iş yapar Orhan.
Tu- Anlamadım turist.
Yok ya, onlar da olsun.
Ne tamam olsun o zaman. Hadi gelin siz de yardım edersiniz. Başlat Vilmacığım,
Ha, dört kişi daha
Teşekkür
ben yardımcı olurum
kolay
ederim Orhan
sana.
biter.
izin verdiğin için.
He gelin hadi siz de gelin, sıkıntı yok.
Arkadaş samimiyetinizi çözemedim ben şu an.
E, bayağıdır tanıyorum ben Orhan'ı ya. Da çoktandır işte giremiyordu. İnternete sıkıntıdaymış baksana.
Ya ben kendim eve internet bağlatacağım da gittim konuştum, dokuz milyon diyor ya, çok pahalı ya. Çok para.
Ne kadar diyor?
dokuz milyon diyor. E, e, sınırsız internetmiş Fifi.
He.
E, ben de apartmanda diğer komşularla konuştum, bakalım bir yirmi kişi ortak olursak öyle adam başı kırk beş milyona.
Şey, yirmi kişilik internette biraz...
Sinan adam dağdan gelip adam dağdan gelip bağdakini kovdu ya.
Doğadakini kovuyor.
Ne oldu amcaoğlu, zorunuza mı gitti la?
Eda eğer özelse biz çıkabiliriz ha. Herhalde arkadaş seninle özel konuşmak istiyor.
He çıkın siz. Yo biz bize oy, oynuyoruz Vilma'yla.
La havle la kuvvet. Bir de çıkın diyor ya. Senin yaşın kaç?
Benim yaş otuz beş amcaoğlu.
Vallahi hiç otuz beş yaşındaki gibi davranmıyorsun.
He.
Lobiye girişinden belliydi zaten.
He. Vallahi bilmiyorum amcaoğlu ya, ben ke kendimi genç hissediyorum amcaoğlu.
Yok ya, Orhan iyi aslında.
Bu arkadaş da beni sevmedi herhalde. Tabii erkekler sevmez.
İyiyse gitsin cami yaptırsın.
Erkekler kendinden daha karizmatik, cool, yakışıklı biri geldiği zaman ortamda ezik kalırlar. Herhalde arkadaşlar ezik kaldılar benim yanımda.
<laughs>
Yakışık.
Adamlar bana gıcık oldu.
Bu çocuk palyaço falan mı güldürüyor bizi?
<laughs> Adamlar bana gıcık oldu.
Ama Yasin benim arkadaşım.
Herkes yoruma Orhan yazsın, kalp koysun. Orhan yazın, kalp koyun. Soğancı Orhan ben.
Tamam senin arkadaşın olabilir de adam kovuyor, selam vermiyor.
He amcaoğlu.
Yani sen bunları
Nasıl bir
Ya o an
görmüyor musun Eda?
aşağılama tarzıdır?
belki sesi gelmedi.
Evet. Yo ben e, bilmiyorum, ben bile bile selam vermek istemedim de zorla selam aldılar. Bunlar nasıl insanlarsa.
<laughs>
Orhan sen köşeye atla, biz görevleri hallederiz dostum.
Amcaoğlu e, siz şöyle yapın. İkiniz gidin kaldırmada bekleyin amcaoğlu. E, biz eğer ölürsek müdahale edersiniz.
La oğlum bizde dalga geçiyor ha, ciddiyim.
Bence şöyle yapalım.
Yo.
Hepimiz aynı yere gidelim. Anlaşabiliriz, paylaşabiliriz bu mekanı.
Ha zaten o kaldırmaya gidin dedi ya, biz de gittik şu an, bak oradayız biz.
Tamam. Tamam Vilmacığım, ben senin hatırına e, bu arkadaşları çekerim, problem yok.
Oğlum bu çocuk bizden önce mi tanıyor bu kızı Sinan?
Ya, teşekkür ederim.
Amcaoğlu ben Vilma'yla ben Vilma'yla Fotoma çiftleşmede
Öyle gözüküyor baksana.
Vilmacığım.
tanıştım. Sonra biz bayağı oynadık.
Çok da çiftleşme kanka, iyi değil ha.
Anlamadım ne diyor bu. Beni de dalga geçiyorlar herhalde bu arkadaşlar ha.
Yok, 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 yok.
Sen bizle dalga geçiyorsun Orhan.
Vallahi bak. Siz benimle dalga geçiyormuşsunuz. Vallahi bak olay çıkar ha. Bak benim kim olduğumu bilmiyorsunuz ha. Siz ben, ben Toros'ta geldim, beni civata sandınız ha.
<laughs> Bu sokakta yedi yaşındaki çocuklar olur ya. Siz benim abimi tanımıyorsunuz ha.
Vallahi bunlar beni ben Toros'ta geldim, beni civata sandılar herhalde.
Ee, İsminin yanındaki rakamlar da leşlerin mi Orhan?
Yok ya, sanmazlar herhalde öyle.
He?
İsminin yanındaki rakamlar da leşlerin mi oluyor?
E yok yok amcaoğlu, ben Orhan yazdım. Bu isim daha önce alınmıştır dedi. E, önerilen nickti bu, onayladım, bu çıktı.
Orhan ne adamsın yemin ediyorum. Adam geldi kovdu bizi.
Na, amcaoğlu sen
E daha da sesini çıkartmıyor ha.
Hiç çıkarmıyor.
amcaoğlu sen nasıl konuşuyorsun?
Hiç bizi dem desteklediği yok.
Bak şu anda şu anda bana hakaret ediyor. Ne adamsın falan filan. Hayırdır amcaoğlu?
Kanka estağfurullah ya. Beton yetmez sana.
Yok yok Orhan öyle değil.
He, bana adam adam diyor bak ya Vilma.
<clears throat> İyi söyledi.
Benim ne adamlığımı görmüş la? Benim ne adamlığımı gördünüz?
<laughs> Bir insanın kendini bilmesi kadar güzel bir şey yok.
Yanlış anladın Orhan, o anlamda değil o adam.
Al, Allah'a şükür bu zamana kadar boğazımdan bir lokma helal geçmedi.
Ee,
Şey, Orhan sen e, biraz yanlış anladın olayları sanki ya.
Ya ben bilmiyorum ha, vallahi gelmiş beni eziklermiş gibi konuşuyorlar vallahi.
hmm.
Yok yok yok.
Aa, benim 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 beni tanımıyorlar ha.
Neymiş arkası sağlammış.
Benim
Hadi tanışalım Orhan. Nerede yaşıyorsun sen?
ben ben Ankara'nın Polatlı ilçesinde yaşıyorum amcaoğlu. Şentepe Mahallesi. Sen nerede yaşıyorsun?
Ben İstanbul'da yaşıyorum.
Ee, İstanbul iyi, iyi güzel güzel amcaoğlu. Tamam tanış getir. E Vilma sen ne yapıyorsun?
<laughs> Oğlum bu nasıl konuş?
Ya işte Orhan, görevler birikmişti.
<laughs>
Dedim
He.
La harbi tribe soktu beni ha.
bizimkilere yapalım mı diye.
Ne görevi? Royal Royal Paşa görevi mi yapacağız?
Onlar da sağ olsun geldiler. Hı hı, Royal Pass. Ay şey Royal Pass.
E, ne yapacağız Royal Paşa görevi ne?
Ya şimdi e, para toplayacağız, fişek alacağız, fişek atacağız. Bu kadar.
Evet tamam arkadaşlar, siz paraları bana getirin. Ben Vilma'ya fişek alırım.
<laughs> Sen güzel atarsın o yüzden Orhan.
Benim amcaoğlu benim, benim birinciliğim var bu oyunda. Hey yavrum hey. Ben ne oynardım eskiden.
Tabii canım.
Ben eskiden ne oynardım?
En son birinci bendim ya. Sana ne ara saldım ben?
Ben eskiden ne oynardım var ya.
Yo yo. Yasin'im bu sondan birinciliği kastediyor galiba.
Yalnız Orhan şunu fark ettin mi?
Ya valla velet bu otuz beş yaşında olduğuna inanmıyorum ben.
Neyi fark ettim mi Vilmacığım?
Arkadaşlarım sanki seni biraz kıskandı gibi geldi bana.
Kıskandılar evet. Ya yakışıklıyım. Ses tonum gayet güzel.
Neyini, neyini kıskanacağız tam olarak? Hesabını mı?
Yani bilmiyorum.
Karizmasını mı?
Ama yani benim arkadaşım.
Adam kendi gölgesinden korkuyor.
Ne oynuyorum lan?
Yo, bak adam da vurdu.
Oha ne oynuyorum la?
Atomic Pro'yu.
Ne oynuyorum ha?
Bot vuruyor oğlum.
Adam bu <laughs> bot
Sanki gerçek adam vuruyor.
Ne gerçek adam.
vuruyor.
Oğlum adamlar yüzerek geldi.
<laughs> Mutlu oluyor.
De derede vurdum adamları. Derede ne? Ne botu?
E vurmuş işte.
Ulan.
Ya Vilmacığım erkeklerin böyle genel kuraldır.
Yok abi.
Şimdi takımda bir tane kız varsa diğer üç erkek böyle dişisini etkilemeye çalışan Arizona kertenkelesi gibi zıplarlar. Arkadaşlar boşuna uğraşamayın. Benim karizmamı geçemezsiniz. Lütfen.
Orhan kendinden bahsediyor galiba. Vilma'yı etkilemeye çalışıyor da şu an kendisi.
Oğlum Vilma zaten benim listemde ekli ki Allah. Ben niye etkilemeye çalışayım Vilma'yı?
Valla ben senin nasıl eklediğini de hayret ediyorum da biz daha sonra Vilma ile konuşuruz bu durumu.
Yo, gayet kendimden emin ekledim aslında ben.
Ben, ben... Vilma ben seni zorlama eklettim. Bunlar nasıl konuşuyor sanki?
Ya
Yo yo yo.
Allah Allah.
Yasin'im şimdi Eda kıramıyor ya milleti.
Yani ha Sinan.
Hani Eda'da bir sürü çoluk çocuk var.
Bu da o yüzden egosu tatmin olmuştur.
Aynen öyle.
Bir de otuz beş
Amcaoğlu.
Yoksa ne işi var
yaşındayım
Yo işte
la?
diyor.
değil.
Yani yo estağfurullah, ben sana
Amcaoğlu ben çoluk çocuk değilim.
Sinan etme çoluk çocukla
çoluk çocuk demiyorum.
He.
muhabbet, ver eline gofret.
He.
Gofret sever misin Orhan?
O. Gofret severim amcaoğlu.
E, çoluk çocuk işte velet. Sana, sana Royal Pass açayım da sen mikrofonu da kapat, lobi de çek ya.
Adam yani. Ama
Amcaoğlu benim Royal Paşa'ya falan ihtiyacım yok ki. Benim oynadığım benim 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 oynadığım hesapları siz hayatınız boyunca göremezsiniz amcaoğlu.
Sen, senin de görevin olmuş olur.
He.
La hangi hesap o Allah aşkına?
Benim benim oynadığım hesaplara siz giremezsiniz bile.
Gidiyor adamlardan dileniyor, hesabına gireyim mi, hesabına gireyim mi?
Benim beş yüz destanslı hesabım var. Yan hesabım.
Oğlum bu çok güzel sıkıyor ya.
Kim bilir hangi abisinin o hesap. Evet.
Baba adam geldi bak hop. Ne oynuyorum la var ya, dört tane ölüm oldu ha.
bakın vurdu.
Dört.
La oğlum bot vuruyor yemin ediyorum.
Dört tane ölüm oldu ha.
Hadi
Tabii kıskanıyor. Ne bot vuruyorum.
Kaç para topladınız?
Tabii kıskanıyorlar.
Orhan gel, burada da bot var. Gel mutlu ol. Gel aslan yegenim gel.
Sen, sen kendin vur amcaoğlu botu. Al bunlar X altı.
E gel gel vur gel, mutlu oluyorsun sen. Çocukları mutlu edelim.
Bunu at.
yirmi üç Nisan değil ama olsun.
Bunu at. Senin yaş kaç amcaoğlu? Çocuk çocuk muhabbet ediyor.
E, çoluk çocuksun.
Allah Allah.
Muhabbetlerine baksana.
Amcaoğlu, amcaoğlu ben kendimi genç hissedenlerden genç kalanlardanım.
Bu oyundan sonra beş yüz lisanslık hesabına girsene sen.
Adam adam gıcık oldu.
Madem o kadar atıyorsun tutuyorsun.
<laughs> Adam gıcık oldu bak bak. <laughs> Amcaoğlu girerim. Girerim o ne olmuş ki Allah Allah.
Tamam bir girsene, bir görelim şu hesabını.
Hmm. Tamam girerim.
Ama Yasin sanki çok mu zorladın ya? Ama benim arkadaşım sonuçta.
E girsin, sen gördün mü daha önce hesabını Eda?
Ya hayır, görmemin şu an bir önemi yok gibi sanki. Şu an görev yapmak için bir aradayız.
Dur.
Bu, bu kadınlar da hep böyle şeyleri kanıyorlar biliyor musun?
Tamam girerim oğlum. Gi girerim. Girerim. Dur la bekle gir bir bakayım şifresi ne? Dur bir saniye bir bakayım şu telefonumda.
E bak şimdi diyecek şifremi unuttum diyecek.
Alo. Babil abi. Abi şu bir tane abinin hesabı vardı ya. Abi onun abi onun şeyi bana versene, şifreyi bana göndersene, hava atacağım birine abi.
<laughs> Bak.
Tamam abi hadi.
Telefonu açık unuttu.
Şey Orhan.
Mikrofonu kapatacaktık.
Ama mikrofon açık kaldı.
<laughs>
Mikrofon.
He geldim geldim. He geldim geldim.
Ya mikrofonu açık bıraktın.
Niye ne yaptım?
Mikrofonun açık kaldı.
Ben dedim onun hesabı yoktur diye. Oğlum bu babasından sabah elli lira harçlık isteyen velet la.
Ne ne oğlum? Telefon açık mı kaldı? Bir şey demedim ki Allah Allah.
Hı.
Ne be, be, bir şey demedim oğlum. Hesabı çocuklar kasıyor. Ben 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 yoğun olduğumdan dolayı sıralamada hesap.
Abi normalde bak hiç kimseye bu kadar
Ya biz de
He.
kitlenmem. Girer girmez selam vermedi. Bir de bizi kovdu ya, tilt oldum ben bu çocuğa ya.
Adamın harbi gıcık oldu bana.
Ya aslında iyi de.
<laughs>
Yani sen niye böyle kuruldun onu da anlamadım.
Ya selam
Hala like atmayan
Sence ben kötü birini
vermedi.
kardeşlerim varsa like
ekler miyim
Yok bize
bas.
Yasin?
çıkın diyor.
Yo bunlar bana gıcık oldu.
Vallahi bu beterin beteri.
ya Eda sen de kusura bakma da hiçbir şey söylemiyorsun.
E gel tren gelsin de gidelim Eda e, Eda Vilmacığım. Tren gelsin de Gatka trenine bineceğiz tamam mı?
Vilmacım mı?
Tamam.
İkinci gelen trene binem de
Katka
Dostum bir daha
gidelim.
hangisi ya? Nereden geleceğini?
Vilmacım derken ses tonuna dikkat et ha.
Bir de sana amca ola Vilma benim de arkadaşım, senin de arkadaşın. O rahatsız olmuyorsa sen niye rahatsız oluyorsun? Kardeş.
Ama biz seni daha yeni tanıyoruz. Bir saygı çerçevesinde konuş bence.
Tamam iyi ben Yasinciyim mi dedim, Vilmacıyım dedim.
<laughs>
Aslan kardeşlerim videoya burada çok kısa bir ara veriyoruz. Sonrasında kaldığımız yerden devam edeceğiz. Bana en çok sorduğunuz sorulardan birisi P U B G Mobile U C'sini nereden güvenli bir şekilde alabilirim? Nereden uygun alabilirim? Arkadaşlar sponsorumuz Dijipin bu konuda sizlerin yanında. Gerçekten piyasaya göre çok uygun ve de güvenli. Ben P U B G Mobile U C'lerimi ve diğer oyunların dijital paralarını arkadaşlar dijipin nokta com'dan alıyorum. Bünyesinde sadece P U B G Mobile değil arkadaşlar. Valorant, LoL, Steam gibi birçok oyunu barındırıyor. Gelip hiçbir şekilde alışveriş yapmasanız bile arkadaşlar açıklamalara ve yorumlara dijipin nokta com'un linkini sabitliyorum. Gelin dijipin nokta com'a kaydolun. dijipin nokta com arkadaşlar her ay böyle düzenli P U B G Mobile U C'si, P U B G Mobile Royal Pass çekilişleri yapıyor. Gelip bu çekilişlere de katılabilirsiniz. Şimdi fazla vaktinizi almadan videoya kaldığımız yerden devam edelim.
Senin adın Vilma mı?
Biz yola yola çıktıklarımızı yolda bulduklarımıza değişmiyoruz ha Orhan.
Allah Allah. Senin adın sanki Vilma.
Allah Allah değişti.
Bak gel öbür trene ta Gatka'ya kadar gideriz Vilmacığım.
Nova treni değil mi bu?
Hala Vilmacım diyor ya. Bu çocuk laftan anlamıyor ha.
Bu değil, karşıdan gelen trenle. Karşıdan gelen trenle. Bak ben buhar parası aldım burada.
Buna mı bineceğiz? Yok.
Yo yo öbürüne bak, karşıdan gelenle. Üstüne atla da para al Vilmacığım. beş milyon beş milyon toplayan buradan.
Ben bunu patlatasım var ya. Oğlum kaçırıyor la Vilma'yı.
A amcaoğlu ne alakası var ya Allah Allah.
Yok ben...
Siz yokken ben vardım Allah Allah.
La sen ne ara verdin, biz seni tanımıyoruz.
Oğlum benim komşu Wi-Fi'nin şifresini değiştirmiş. Ulan şuna bak. iki üç hafta iki üç hafta oyuna girmedik var ya.
Ee,
Piyasadan çekildik. Herkes kendini baba zannediyor la.
sen çok
Hayırdır oğlum?
ha, Wi-Fi bozuk diye oyuna giremiyorsun. İnternet yapacak paran yok ama beş yüz destansılık hesabım var he.
He ne oldu ki? He var amcaoğlu.
La oğlum de git işine ya. Ben tilt oldum loa.
Sen, senin hesabın kaç destansı görünüş?
Bak bakayım oradan gözüküyor mu kaç görünüş.
Bilmiyorum ki amcaoğlu.
<laughs> Ama Yasin ya.
İyi bak iyi.
Bunlar beni zorbalıyor sanki ben ne yaptıysam abi.
La yok.
Hayır ama Yasin.
<laughs> Var ya. Ben fakirim diye
Ya bak
Orhan sen o lobiye
beni
ağlama
girerken selam
zorbalıyorlar ha.
çocuğu.
vermedin ya.
Allah Allah.
Ama
Yok bir de bizi kovdun
Tamam
en başta
ya.
Orhan.
kaybetti.
Orhan bizde
Bir de bile bile vermedim diyor ya. Bile isteye vermedim diyor.
Aa bak daha bir adamı vuramıyor.
Allah Allah.
Botu vuramıyor daha botu.
Anam adam.
kal.
Aa vurdum amcaoğlu.
Botu vur.
Al vurdu.
E ne oldu Allah Allah.
Botu vuramıyor daha.
Vilmacığım bunlara bir şey söyle. Beni eziyorlar bunlar.
yüz elli mermi sıktı.
Vilmacığım söyle bunlara.
Bir de neymiş?
Yapmayın bak.
Benle Sinan çıkacakmışız da o görev yapacakmış. <laughs> Daha adam vuramıyor.
Yapma artık Yasin.
Vilma sen inanıyorsun değil mi benim beş yüz destansı
Lütfen.
Ya şunu benim yanımdan alın ya.
hesabım olduğunu?
Ben bunun yanından gidiyorum vallahi billahi.
Ha Vilmacığım ben sana doksan milyon para vereyim ha. Senin şu fişek para ikimizin oldu,
Aa bak yüz kırk paramız oldu.
Aynen.
bunların olmadı. Bak bak yok gitti o. Tamam gitti.
Yasin'im şuradan araç
Böyle dümenci
Gittiler.
bulalım da gidelim biz.
insanlarla arkadaşlık ediyorsun.
Eda da hala arkadaşı savunuyor.
Siz ciddi misiniz ya?
Bak bak. Tabii canım eziklendiler benim yanımda.
Ne yapacağız?
Kendilerini ezik hissettiler.
Allah aşkına veletlerle mi muhatap olacağız?
Bana velet diyor Allah Allah.
Beni
Sanki ben.
Niye sende bu
şaşırtıyorsunuz
Şurada
U M P'den var mı diğer
gerçekten.
garaj var gel.
hesabında?
Ya hayır Orhan, bunlar da aslında böyle değil biliyor musun?
Şu
Ama sanırım lobiye geldin biz selam olayına çok dikkat ederiz.
şuradaki garajı alır mısın?
Sen de selam vermedin.
Ee, iyi ki de selam vermemişim. Bak adam değillermiş gördün değil mi?
Aa yok öyle de demeyelim canım.
La oğlum bu adamlığımıza...
Yok öyle de demeyelim.
Nerede bu velet? Dur şu veledin yanına gidelim bir.
Ya.
Bana velet melet diyorlar valla.
Ya daha tanımadığı için işte bilmiyor bizi.
Amcaoğlu siz beni tanımıyorsunuz.
Ya
<laughs> Allah Allah.
Ha.
Bizi eskiler tanır, yeniler de örnek alır ha.
Hayır, ilk başta
Şu arabayla bir yanına gitse araba görsün lan.
Amcaoğlu beni Amcaoğlu beni tüm Türkiye tanır. Bana arabayla hava atmaya çalışmayın
vur şunu vur vur.
Sinan sal bana arabayı sal.
amcaoğlu. Bana hava, arabayla hava atmaya çalışmayın amcaoğlu. Benimdeki arabaları görseniz gözünüz şok olur.
ya cidden var ya pişman ettiniz ha.
Bak bak bak. Beni ezmeye çalışıyor. Araba araba getirecekler bak bana. Görüyorsun değil mi?
Gel gel, gel biraz göz, yüzü gözü açılsın.
Pişman ettiler.
Beni laflarıyla ezemediler, hesaplarıyla ezmeye çalışıyorlar. Vilmacığım görün nasıl kimlerle arkadaşlık edeceğini gör.
Oğlum.
Ya aslında bunlar da böyle değildi.
Yok zaten
Niye bu kadar tutuldular onu da anlamadım ki.
beni bir daha bu arkadaşla aynı lobiye sokma.
Ezik kaldılar benim yanımda.
Senden ricam o.
Ya iyi de Yasin gerçekten bu kadarına gerek yoktu bak.
Eda kusura bakma da arkadaşın dediklerinin hepsini onaylıyorsun.
Adamlığa laf ediyor.
Yani adam bizi adam yerine koymuyor, anladın mı? Selam
He
Ama bir şey
vermiyor.
yok.
Eda da normalde
deme, demiş
Muhatap bile olmuyor.
böyle değil.
olsaydı ben zaten müdahale ederdim.
Nasıl bir şey? Aa.
Var mı lan sende bu?
He.
Tipe baksana. Çatıya çıkmış bota bak hele.
Amcaoğlu onun bende Şahmeran'ı var.
Lan yüklü değildir lan onda bu.
Şahmeran'ı var benim yan hesabımda amcaoğlu.
Şahmeran ne la?
Ya Şahmeran nedir Allah için?
He Şahmeran.
Şahmeran ne oğlum?
Şahmeran var ya amcaoğlu. En yüksekisi.
Yok ya, şaheser diyor. Ben onun dilini anlıyorum.
He he. He şaheser he o unuttum.
Şahes. La oğlum şunu bir diksiyon kursuna bir okula okula gönderelim la. Senin okul yaşın gelmedi mi Orhan?
Ama Yasin. Yasin.
Amcaoğlu ben ilkokul dörde kadar okudum. Okuma yazmayı söktüm, matematiği öğrendim, bıraktım okulu. Gereksiz bir bilgiydi benim için.
İşte böyle veletleri salıyorlar bize.
Oo, kartallı arabaymış ha.
Yahu velet değil değil.
Keşke bir Türk Dili Edebiyatı da okusaydın. Biraz kitap okusaydın.
Ya sen cidden bunun otuz beş yaşında olduğuna inanıyor musun?
Oo.
La bırak arabamızı.
Oo.
Araç geldi. Lan bana vuruyorlar.
Oo. Vilma, Vilmacığım gel. Adamlar geldi, biz kaçalım, bunları vursunlar.
<laughs>
La oğlum arabayı getir. La arabaya sık. La Sinan arabaya alıp gitti bu.
Ne?
<laughs> Arabaya alıp gitti.
Lan.
Alo, merhabalar.
Patlatsana oğlum.
Sesiniz
Patlat,
Oo.
uzaktan geliyor.
patlamaz ki kanka.
E, Vilmacığım.
Oğlum Eda bile bu çocuğun yanında bozdu kendini ha.
Vilmacığım enayi arabası.
Vallahi.
Enayi arabası.
Bak görüyor musun?
Şey, onlar benim arkadaşım da Orhan.
Bir arabayla mutlu oluyorlar. Sorsan Şahmeran'ı var.
Vilmacığım bak ben de
E,
Ama cidden
sadece seni de eziyorlar,
Şahmeran'ı olan insan.
bak.
haberin olsun. Seni de eziyorlar Vilmacığım.
P doksan var. Yasin'in.
Hayır, bunlar böyle değildi. Bunlara ne oldu? Ben anlamadım ki zaten.
K- kıskandılar beni, kıskandılar.
Bir kuruldular, tutuldular.
Eda yanındaki adama dikkat eder misin cidden?
He.
Oğlum
Sanki ben ne
Yani
bir şey yok
yaptıysam.
cidden seninle de bozuşacağız bu gidişle.
yok. Normal görev yapmak için çağırdık.
Vallahi sanki sanki ben zorla oynadım. Bunlar beni oyunda görse zıplarlar Vilma. Burada gelmişler beni kötülüyorlar.
Zıplarken derken?
La sen bize zıplarsın la abi Royal Pass diye yalvarırsın bize.
Amcaoğlu benim benim yan hesabımdaki bir tane kıyafet senin bütün hesabını alır la. Hay yavrum ey.
<laughs> Oğlum, bu ne konuşuyor la Sinan?
<laughs> Şuraya git şuraya. <laughs> Bir kıyafet hepsini alırmış.
Vilma kız. Vilma Vilma benzin var mı kız? Bu arabayı vermiyor ama araba güzelmiş.
Tamam dur bakalım da bulalım.
Mazot bulan, mazot bulan da mazot basan bu arabaya. Bu araba deseni güzelmiş. Kartal falan var üstünde.
Harbi ha, güzel olmuş kaplaması. Aa,
Aa öldü.
Sinan o
Yasin lan drop'un
vurdular.
nereden sıktı sana?
oradan sıktılar.
Oo.
Şura şura. Gel gel uzaktalar.
Dur hallediyorum.
A- amcaoğlu bu alma. Cana geleceğine mala gelsin.
Ha. Yani sana gelsin değil mi? Burada tek bir mal var çünkü.
Oo, wow.
İyi de ben, iyi de ben burada düzgünce duruyorum amcaoğlu, size geldi.
Alo.
Bebeler harbiden gıcık oldu.
Abi bu çocuk beni
Bebelerle realde bir kafede falan olsa kesin beni döverler arkadaşlar. Net söylüyorum, kafamı gözümü
Geldiler.
la havle ve la kuvvet.
kırarlar. <laughs> Kolumu bacağımı kırar bebeler benim.
Orhan biz de mi yardıma gitseydik acaba?
Tamam.
Para lazım mı gider?
Vallahi bilmiyorum.
Yok.
Vallahi bilmiyorum hani.
Yok yok gerek yok. Eda sen kal Orhan'ın yanında.
Sen takıl Eda.
Vuramadım la.
Oy, oyun sonu lobide görüşürüz.
He. Ne oynuyorsun la?
Ben vurdum.
Ne oynuyorsun ha?
<laughs>
Burada deve vardı, deve deve.
İşte böyleleri iyi aranıyor Sinan. Böyle botları kızlara salıyorlar
Deve vardı.
Ama işte.
ya, kızlar da mutlu oluyor işte.
Ya ne alakası var? Sadece bot mu vurabiliyorum ben sanki?
Aynen öyle.
Allah Allah.
Bak şimdi ikinizi de geberteceğim ha.
Valla siz böyle giderseniz zaten biz gebereceğiz birazdan.
Amcaoğlu biz valla bekliyoruz burada. Bizim yerimiz güzel. Abi biz aşiret fişeği atamadık. Kaç tane aşiret fişeği atacaktık?
Nereye gitmiş?
Ya bir tane atabildik de ikinciyi atamadım.
Abi ben burada vurdum bak.
Aa Esra.
Ha Esra karı bayanı.
Şimdi gider tümünü açar konuşur bak bu. O tiplere benziyor.
Vilma onun telefon numarasını istesene ya, arkadaşım senden hoşlanmıştı.
Baksana.
Bak.
Dur bakayım bir.
Ya ben bir daha baydım de arkadaş senden hoşlanmıştı.
Aha Esra bir daha bayıldı.
He. Çok güzel bayılmışsın de telefon numarası.
Dur ben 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 Orhan için diyeceğim de Vilma'yı salsın bari.
Instagram'ını falan isteyiver Vilma.
Esra Hanım merhabalar. Esra Hanım. Ay Esra Hanım gitmiş.
Instagram diyor la. Instagram'a bak. Instagram diyor. Yasin.
Bunun da Türkçesi bozuldu oğlum. Kimle takılırsan öyle olurmuşsun baksana.
Allah.
Kimin Türkçesi bozuldu be?
Sana diyor sana Vilma.
Bana mı dedi o onu?
Ee,
Evet.
Kime dediğim gayet belli.
Bak sen benim canımı cidden sıkmaya başladın ha.
burada adam var Vilmacığım, bana bakıyor A M M ile.
Sinan oyundan sonra lobiyi bir dağıtalım da senle bir konuşalım ya.
Kıskandılar ya Vilmacığım, benim çekiciliğimi kıskandım
Oğlum ben Eda Eda böyle
Yani cidden buna gerek
arkadaşlar.
değildi Yasin, anladın mı?
yoktu.
Vallahi Eda şu an seni almaya
Ya
Ya asıl siz
geliyorum.
ne oldu?
böyle değildiniz.
İnşallah bu arabaya binersin.
Farkında mısınız bilmiyorum ama.
O çocuk tek başına oynasın. Bir köşede beklesin ağlasın.
Ben seni supportluyorum Vilmacığım. Aa
Hadi
<laughs>
Vilma.
supportla kal.
Supportlayamadım.
Supportla hadi.
Vilma ben de göremiyorum ki adamı.
Küçük botçuk o da.
Supportlayamadım.
Vilma kaldır kendini, bunlara güvenme.
Neyse kaldırmam vardı zaten.
Bunlara güvenme, bunlar seni bunlar seni kaldırmaz Vilma.
Kendimi kaldırırım.
Kaldırmayalım, kaldırmayalım. Aha kaldırdı kendini.
Kaldırsan kaldır. Kendini kaldırıyor.
Kanka ben acayip şu an bu ortamda gerildim yani.
Be ben de gerildim vallahi ya.
Evet ben de şu an onu akıl sır erdiremedim.
Vilmacığım gel.
Bilmiyor. Gel bize gel Eda.
Yasin şu
Baba araba desenime bak.
Ve o
yaptıklarından sonra gülemedim
Araba araba
seçmiş.
yani.
desenime bakın, araba desenime bakın. Bak bak. Hey yavrum hey.
Daha deseni yok la.
Bak. Ne deseni yok sizin yükle.
<laughs> Desen yok ha.
Bunlar bunlar deseni indirmemiş ya.
<laughs>
Fakirler deseni indirmemiş. Arabanın desenini indirmemişler.
Hadi git işine.
Galiba galiba.
Arabada desen yok, desenime bak.
Orhan biz adamları temizledik. Sen rahatça cirit at.
Kaç tane ölünüz var la?
Bizim maketimiz bile iş yapar yeğenim.
Şunlara bak, kocaman adamlar.
Orhan daha üçüncüyü vurdu.
Çocuk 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 konuşuyorlar vallahi. Kocaman eşek kadar adamların muhabbetlerine bak ya.
Beni de şaşırtıyorlar gerçekten şu an.
Oğlum bu nasıl konuşuyor ya?
Vallahi. Vilmacığım bir daha beni çekme böyle kötü insanların yanına. Sohbet muhabbetleri güzel değil.
Yok Vilmacın senin olsun. Siz beraber takılın.
Aynen.
Ay yok.
Siz beraber takılın, biz gideriz.
Anam deve geldi.
Sıkıntı yok.
Deve geldi, deve geldi. Oh.
De- Bırak ölsünler ya.
Bak gel Vilmacığım vururuz bunu.
Zaten Eda anlayacak.
Bak ben de bak ben de deve alıyorum.
Gel biz arabamızla bir giriş yapalım Sinan.
Ha şimdi gel. Gel öyle olmaz, böyle olur amcaoğlu.
Sinan gir onlara.
Ne oynuyorum la? Ne oynuyorum ha?
<laughs>
Hayırdır la, benim yanımdaki kıza ateş ediyorlar. Şerefsizlere bak. Benim yanımdaki kıza ateş mi ettiririm la ben? He?
Orhan sen ciddi ciddi otuz beş yaşında mısın?
He amcaoğlu otuz beş yaşındayım.
Yaşın kadar konuş o zaman.
Yasin karşıda bak.
Amcaoğlu ben yaşım kadar konuşursam size laf düşmez.
Sen konuş da.
Vallahi amcaoğlu, vallahi amcaoğlu siz çok şey oldunuz vallahi. Bana gıcık kaptınız ama ben bunları hak etmemiştim vallahi.
Gördüm gördüm.
Bak Vilmacığım kendini alabilirsin.
Orhan hak ettiğin kadarını konuşuyoruz bize. Dağdan gelip bağdakini kovup ben tek başıma görev yaparım. Kimsin lan sen?
Vilmacığım beni bir daha böyle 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 insanların lobisine çekme
Tanıştırdım ya Orhan.
E, Orhan yetiyor.
lütfen. Seni gibi kaliteli bir insan nasıl böyle bir kalitesiz insanlarla takılıyor? Hala inanamıyorum.
Biz de senin için aynı şeyi düşünüyorduk. Biz de senin için aynı şeyi düşünüyorduk Orhan.
Vilmacığım bir daha beni böyle lobilere çekme lütfen.
Hayır, ben şu an gerçekten hayret ediyorum. Hiç böyle bir şey beklemiyordum biliyor musun?
Ben diyorum beş yüz destansı görünüşte hesabım var, yalan söylüyor diyorlar.
La adam bizi kovdu, ne beklememesi.
beş yüz destansı görünüş hesabım var diyorum, yalan söylüyorsun diyorlar.
Sen o hesapla gel, tamam mı Orhan?
He tamam amcaoğlu.
Sen o hesapla gel.
Tamam. Tamam olur.
Senin bu hesabına Royal Pass açacağım ben.
Tamam amcaoğlu, yemin et Allah çarpsın de.
Kral. Yasin. La telefonla konuştu ya, duymadın mı? Gözünü sevdim ya. Babil abi Mabil abi dedi de aradı.
La o arkadaşı bile buna vermez oğlum. Kim çoluk çocuğa hesap verir?
Gidecek onun hesabını alacak, gelecek bize gösteriş yapacak.
Yo oğlum ne?
E biz de alalım
He.
Tamam onunla bile gelse.
o zaman.
Amcaoğlu ben çekeceğim hesap e, şeyle mavi tikli mavi tikli hesap.
Orhan, Orhan.
Instagram mı bu la?
Ya sana kim versin mavi tikli hesabı, gözünü seveyim ya.
Aa, mavi tikli hesapla. Bekle. Gelin lan lobiye.
Sinan gel biz lobi çekelim de onlar konuşsun.
Gel. Gelin lan lobiye. Yo, yo, gelin gelin ben göstereyim çekeyim amcaoğlu. Bekleyin gelin. Gelin lobiye amcaoğlu.
Ya. Sinan merak ettim, gel Sinan gel.
Vilmacığım bunlara bir şey söyle Vilmacığım.
Yani ben artık kimseye bir şey söyleyemiyorum. Hayretler içerisindeyim. Kimseden beklemediğim tavırlar.
Kalite asla tecavüz değildir.
B, B.
Orhan otuz bir sıfır altı.
La oğlum.
Ha.
Doğru konuş la. Ben buna beğeni bile gönder. Eda arkadaş atacak mısın yoksa biz mi çıkalım?
Amcaoğlu ben niye atıyoruz? E şey yapsana e, Vilmacığım sekizli yap da e, amcaoğlu hesabı ben çekiyorum da banyodaymış, kusura bakmayın. Hemen apar topar size şey yapmak için geldi. sekizli yapsana.
Eda senin yaptığın da ayıp. Hani şu adamı
Eda da ne derse yapıyor, farkında mısın Sinan?
ya e, evet diyorum ya sana.
<laughs> Ay banyodayım.
Amcaoğlu, amcaoğlu hesap ban hesap banyodaymış amcaoğlu.
Orhan Uludağ'la. Bu ne la?
Banyodaymış. <clears throat>
Bu ne oğlum?
He benim hesap amcaoğlu işte.
Bir havlu alsaydım bari.
Bu ne la?
Arkadaki hesap benim hesap amcaoğlu.
Bir de banyoda insan bir üstüne bir şey giyer.
He gör, amcaoğlu sırt
Gerçekten şu an
Hayır.
amcaoğlu amcaoğlu çantası gör, çantası görünmüyor ya.
takıldığım nokta o mu?
Çanta görünüyor mu sizde?
Bu hesap onun değil ya.
Bu senin abinin hesabı mı?
Birine yalvarmıştır abi hesabını ver, abi hesabını ver.
Ya işte diyorum ya sana.
Yo yo amcaoğlu çanta çantaya bak.
Abisinin hesabı.
Çanta nasıl amcaoğlu? Yo benim hesabım amcaoğlu. Çantaya bak çantaya.
Ben inanmıyorum.
Ben
Vallahi Allah
Ne
de inanmıyorum.
çarpsın.
var oğlum bu çantada?
Bak çantaya bak. Çantanın altında götü gördünüz mü amcaoğlu?
Kral sen nasıl konuşuyorsun ya?
Yok bir şey konuş.
Harbiden la.
Bir şey konuşuyor. Yok amcaoğlu.
Val Yok baba yani.
Siz de, siz dediniz ya amcaoğlu e, hesabı getir falan. Ben getirdim yani. O göt, hani siz de öyle göt oldunuz ondan dedim.
Biz göt olmayız, göt ederiz.
Hmm. Amcaoğlu ben bir şey ben bir şey söyleyeyim mi amcaoğlu?
Öf öf.
Vilma benim arkadaşım. O arkadaki hesap da benim hesabım. Altında fenomen yazıyor amcaoğlu hesabı. Ben YouTuber'ım. Size kışkırtma çektim.
Hadi lan oradan.
Vallahi Allah çarpsın. Vilma benim arkadaşım.
Baba git.
<laughs> Yok ben yok kanka ben inanmıyorum kışkırtma olduğuna. Çünkü hani
Bayağı kışkırdınız ama. Emin ol buna.
lan harbi misiniz siz şu an?
He vallahi Allah çarpsın.
Yani
Ben, ben YouTuber'ım.
Ya sen gittin bu adama yanaştın. Bizi bıraktın oyunda.
Am, amcaoğlu, amcaoğlu vallahi hakkınızı helal edin. Ben size karşı biraz kaba konuştum ama siz de bana karşı çok kaba konuştunuz. Biraz hak ettim ama Allah çarpsın bak ben YouTuber'ım. Benim YouTube'da bir milyon yüz takipçim var. bir milyon yüz bin.
Ya versene YouTube'unu gözünü seveyim ver.
La ben ben inanmıyorum.
Bakak ben bu. Ben de inanmıyorum baba.
Amcaoğlu, amcaoğlu Pavyoncu Orhan yaz. Yarın kendinizi izlersiniz.
Ben biz ya oğlum makara yapmayın şimdi.
YouTube'un adı ne?
Amcaoğlu pa, pa, Pavyoncu Orhan.
Valla. Bak.
La Orhan.
Bir dakika bakıp geliyorum hemen. Bakıyorum.
Oğlum öyle bir şey yaptıysan oğlum söyleseydin iyi konuşurduk la. Eda sen de cidden
beni gerçekten çok şaşırttınız. Hayretler içerisindeyim.
Ben de ben de gerçekten çok şaşırttınız arkadaşlar. Vilmacığım vallahi hiç yakıştıramadım.
Yani ben gülüp eğleniriz diye düşündüğüm videodan arkadaşlarımın içinden çıkan canavara şahitlik ettim.
Beni kıskandılar herhalde.
La oğlum haber verseydiniz biz ona göre iyi konuşurduk. Manyak mısınız? Adam selam vermedi. Harbi kışkırttı yani bizi şu an.
Ne diyeceğiz? Ne diyeceğiz amcaoğlu, sizi kışkırtacağız mı diye. Haber verseydiniz diyor.
Oğlum rezil edeceksin şimdi bize eğer cidden öyle. Ben hala inanmıyorum da gerçi.
Yasin. Yasin. Yok yok lan baktım lan bir milyon takipçisi var oğlum adamın. bir milyon yüz.
La oğlum a- belki bilerekten çağırmıştır.
He.
O adamı tanıyordur. Video falan çekmemiştir oğlum. Bunun telefonu
He.
E yuh artık yani.
oyun oynamaya müsait değil.
Burada ben de varım. Evet diyorum.
<laughs> Bunun telefonu oyun oynamaya müsait bile değil Çınar.
Amcaoğlu o hesap bak eşli sıralamaya bak otuz dokuzuncu sırada.
Tamam da bu hesap şimdi biz nereden anlayacağız o adamın senin olduğunu?
He ben dur o hesabı çekeyim amcaoğlu, mikrofonu açayım oradan konuşayım. Bak yan telefonumdan açtım amcaoğlu, bak geldim şimdi.
Konuş bakayım oradan harbi senin mi?
Sesim geliyor mu?
Sesim geliyor mu? Sesim geliyor mu
Sesim geliyor mu amcaoğlu?
Ha, geliyor geliyor.
amcaoğlu?
Adamınmış
Sesi geliyor geliyor
He.
oğlum hesap.
He.
harbi. Eda harbi ayıp ediyorsun ha.
Eda bizi nereye soktun Eda?
Amcaoğlu.
Ya ben güler eğleniriz diye düşündüm.
He valla ben güldüm eğlendim amcaoğlu. İzleyici de güler eğlenir. Hakkınızı helal edin. Hadi Allah'a emanet. Eda görüşürüz Vilmacığım.
<laughs> Görüşürüz Orhan Bey.
Bay bay.
Vallahi ne hak
<laughs> Abi vallahi adamlar çok gıcık kaptı bana. Ama ben biraz kışkırttım ama onlar da onlar da çok üstüme geldi arkadaşlar. Vallahi. Ama eğlenceli bir video oldu. Artık bu seriler de gelir vallahi. Takım arkadaşlarınızla, ekip arkadaşlarınızla trolleme serisi gelsin değil mi arkadaşlar? Eğer böyle seriler istiyorsanız yorumlara yazın. Sizin arkadaşlarınızla böyle trolleyelim. Ya da troll fikirlerinizi yorumlara yazın arkadaşlar. Vallahi çocuklar ben de gerildim. Bakmayın biraz çok üstüme geldiler ya vallahi şerrolar. Neyse umarım keyif almışsınızdır. Umarım eğlenmişsinizdir. Bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Allah'a emanetsiniz. Eyvallah.